Yıldızlara uzanan asansör. Japon bilim insanları daha önce de robot hizmetçilerden suyla çalışan otomobillere kadar tasarladıkları çeşitli ürünlerle bilim kurguyu gerçeğe dönüştürmeye çalışmışlardı. Bu kez amaçları birçok kişinin rüyası olan uzay asansörünü yapmak. Japon üniversiteleri ve şirketleri yerden 36 bin kilometre öteye bir yolculuk yapabilecek uzay asansörünün yapımına yoğunlaşmış durumdalar. Düşünülen asansör atmosferin dışında dünya ile aynı hızda ve yönde yol alan bir uyduya ulaşacak. Asansör bu uyduya daha önce hiç üretilmemiş hafiflik ve sağlamlıkta kablolarla ulaşacak. Uzay asansörü sayesinde atmosferin dışına çıkarılmak istenen yükler daha az enerjiyle gönderilebilecek. Bu yük insan, güneş paneli ya da elektronik bir aygıt olabilir. NASA dahil birçok uzay kuruluşu ve şirketi gözünü uzay asansörü projelerine çevirmiş durumda. Gereken parçaları üretmek için bazı şirketler çalışmalarına hız veriyor. NASA, projeyle ilgili kullanışlı tasarımları ödüllendiriyor. Bu yıl yaşama veda eden ünlü yazar Arthur C. Clarke'ın Cennetin Çeşmeleri, İngilizce adıyla The Fountains of Paradise adlı bilim kurgu romanında ilk kez ortaya attığı bu düşünce, geniş bir düş gücünün ürünü ama gerçekleşmesi durumunda dünyadaki yaşamı değiştirecek nitelikte. Aslında uzay asansörü fizik yasalarına hiç de ters düşmüyor. Ancak yaşama geçirilmesi bazı karışık mühendislik problemlerinin çözülmesine bağlı. Japonya bu problemleri aşabileceğine inanıyor ve bu iş için 1 trilyon yenlik, yani 13,5 milyar liralık bir maliyet tahmininde bulunuyor. Aşılması gereken en büyük engel, istenen nitelikte kabloların üretimi. Asansörü 36 bin kilometre yukarı taşımak için bunun iki katı uzun, tek parça bir kablo gerekiyor. Kablonun olağanüstü derecede hafif ve çok dayanıklı olması gerekiyor. Japon Uzay Asansörü Kurumu'nun yöneticisi Nihon Üniversitesi'nden Yoshio Aoki, kabloların şu an üretilen en sağlam kablodan 4 kat daha sağlam olması gerektiğini söylüyor. Cambridge Üniversitesi'nde yapılan çalışmalar sonucunda karbon nanotüplerinin dayanıklılığında son 5 yılda 100 kata yakın artış kaydedildi. Asansörün elektriğinin sağlanmasında Japon hızlı trenlerinde kullanılan sisteme benzer bir sistem kullanılabileceğini söyleyen Aoki, iyi iletken olan karbon nanotüplerin elektriği motorlara taşıyabileceğini belirtiyor. Sinan Erdem. Bu yapım, Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü, radyo stüdyosunda seslendirilmiş ve kurgulanmıştır.